Pandemi, döviz kurları, tedarik ve enerji krizleri sonrası enflasyondaki artış beraberinde birçok sektörü etkiledi. Bu sektörlerin başında gelen konut piyasasının geleceği merak konusu.
Türkiye gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Son zamanlardaki kira ve konutlardaki fahiş artışlar. Bu konuda sektörün duayeni ve uzmanı Salim Taşçı Bey ile beraberiz. Bize sektördeki son gelişmeleri anlatacak.
Konut satışlarına ilişkin değerlendirmede bulunan Ankara Tüm Emlakçılar Meslek Odası Onursal Başkanı Salim Taşçı, gazeteci Turabi Küçük'ün sorularını Kanal beş mikrofonuna yanıtladı.
Gayrimenkul sektörü üç büyük sektörden birisidir Türkiye'de. Tekstil, otomotiv, gayrimenkul. Fakat gayrimenkulün şöyle bir özelliği var. iki yüz yirmi dokuz sektöre direkt hitap eder. iki bin yüz yan sektöre de hitap eder. Yani çok geniş kapsamlı bir,
Yani lokomotif sektörlerden birisi.
daha doğrusu bir numara diyelim biz buna. Bu son zamanlarda ekonominin akışı içerisinde biraz yavaşlama oldu.
Yavaşlama.
Yavaşlamanın nedeni tabii enflasyon, banka mevduatlarının fazla olması, gayrimenkul fiyatlarının aşırı şişmesi, balon oluşması, bunlar etken oldu.
Fiyatlar
Şu anda bir durgunluk söz konusu. Kiralara gelince yüzde yirmi beş sınırı konulmadan önce herkes hakkına razıydı. on iki aylık tüfe ortalamasına göre işlem yapılıyordu. Fakat üzülerek söyleyeyim, bu yüz yirmi beş sınırı çıktıktan sonra Eylül ayına kadar kiracı ev sahibi anlaşmazlığından on bir kişi vefat etti. kırk altı da yaralama olayı var. Bunun on sekizi ağır. yüzde yirmi beş sınırı gelince tabii üst düzey bir görevliyle konuşmamızla dedi ki, beni ziyarete gelmişti.
uygulanmıyor demek ki.
Biz dedi bunu çıkarttık ama yedi bin beş yüz lira maaş alan insanları düşünerek çıkarttık dedi. Tabii hükümetin yaklaşımı gayet güzel ama yedi bin beş yüz lira emekli maaş alan kişinin kaç kişi kirada oturuyor? O da var. Bir gecekondu fiyatı bile iki bin liradan aşağı değil. Allah müşkül durumda kalanların yardımcısı olsun. Gayrimenkuldeki satışlara gelince iki bin yirmi bir yılında dört yüz beş yüz bin lira olan daireler şimdi dört beş milyon sınırına geldi. Ne oldu da birdenbire oldu? Şimdi bunun suçunu pandemiye yüklemek olmaz.
İnşaat yapan firmalara sorulduğu zaman da işte demir çimento maliyetlerinin çok yüksek olduğundan bahsediyorlar.
Şimdi oraya geleceğim.
Dolayısıyla biraz da ona dayandırıyor. Bunun gerçeklik payı nedir?
Şimdi maliyetler yükseldi ama bir de devletin bir kanunu vardır. Ama o kanunun dışında Bana göre esas olan kanun vicdan kanunu. Şimdi sen bir müteahhit olarak yüzde elli kar etmeyi düşünürsen pek vicdana uygun değil. Yüzde yirmi beş kar edebilirsin. Çünkü kar etmek için bir şey yapıyorsun. Avrupa'nın tamamında otuz iki bin müteahhit var. Türkiye'de iki yüz elli üç yüz bin müteahhit. Her önüne gelen müteahhit olduğu için fiyatları şişiriyor. Adam bu sene karpuz sergisi açmış, iyi para kazanmış, hadi müteahhitlik yapayım diyor. Müteahhitliğin bir kanunu yok. Odası yok, müteahhitler odası.
Yani
Milyar dolarlık işlem yapan bir sektör. Onunla beraber ikiz kardeşi emlakçılar. Emlakçının bir kanunu yok. Hem müteahhit hem emlakçılar milyar dolarlık sektörün içerisindeler ama kanunları yok. Çalışma yap.
her önüne gelen emlakçı ya da şeyci olamaması lazım, müteahhit olamaması lazım.
Efendim ben kırk yıllık emlakçıyım, kırk yıldır kanun çıkacak. Ben neredeyse ihtiyarladım. kırk yıldır emlakçılık kanunu çıkacak, müteahhitlik kanunu çıkacak. Öyle bir şey olmaz. Kayıtlı olan müteahhit firma.
Yıkım, kayıp. Bunların engellenebilmesi için bunların olması gerekir. Bir yasa, bir kanun maddesine dayanarak işlem yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Burada tabii kanun olmadığı için istismar eden kişiler çıkıyor. Gerek müteahhitlerden olsun, gerek emlakçılardan olsun. Kanun vicdan olsun diyoruz. Şimdi beş milyon değerinde olan bir dairede kiracı üç bin iki yüz elli lira ödüyorsa, beş yılı doldurmadığı için kira tespit davası açamıyorsa, burada mal sahibinin ne günahı var? Emlak müşaviri olarak Nasrettin Hoca'ya döndük. Sen de haklısın, sen de haklısın.
Kanun aslında burada vicdan diyoruz ama kanun, vicdan bağlamında insanları vicdanına bu işi bırakmamak gerektiğini düşünüyorum. Yani bir yasa tasarısı bir kanun maddesine dayanarak yapılması daha sağlıklı sistemin işlemesini sağlamaz mı?
Ama işte çıkarttın kanun maddesini. yüzde yirmi beş sınırı koydun. yüzde yirmi beş sınırı da bir kanun. E peki burada bir binanın kotta giriş altında on sekiz bin lira, ikinci katta üç bin iki yüz elli lira. Burada kanun neye yaradı şimdi?
Tabii burada da bir tutarsızlık söz konusu. Yani bu tutarsızlığı da giderecek
Kanun koyucunun şimdi Times, Times kim? Elinde adalet terazisi olan, gözü bağlı bayan. Vallahi o gözünün bağını çözmek lazım. Elindeki teraziyi gözü kapalı tutuyor.
görebilmesi.
Bir aç da gör bakalım. Şu anlattığımız olayları bir gör. Ne diyeceksin? Bir binada giriş altı on sekiz bin, ikinci kat ön cephe üç bin iki yüz elli lira. Neymiş efendim? beş yılı doldurmadığı için kira tespit davası açamıyorsun. Burada bak hepsi Turabi Bey yine de vicdanda oluyor. Şimdi bir kiracıyı Eğer kendin geleceğim diye, oğlum kızım oturacak diye ispat edemezsen bir kiracı on yıl oturma hakkına sahip. Ya malımın ortağı mısın?
Muhakkak bu dengeyi sağlamak lazım.
on yılı doldurunca ancak tahliye davası açabiliyorsun. Ki kiracıyı ancak o zaman çıkarabiliyorsun.
İşte o zaman burada kanun maddelerinde yeni bir düzenlemelere ihtiyaç var demektir.
Hem de nasıl?
Peki bununla ilgili bir çalışma söz konusu mu?
A'dan Z'ye, A'dan Z'ye borçlar kanunu, kira yasalarının ıslaha ihtiyacı var.
Hükümet kanadında bir çalışma söz konusu mu?
Beş yıl olayını bir kere kaldırmaları lazım. Kira tespit davası açmak için. Adam yan taraftaki komşu on bin lira alırken o bin beş yüz lira alıyorsa e, buradaki kanun nasıl bir bağlayıcı kanun ki? E, günah değil mi vatandaşa?
Tabii oradaki bir adaletsizliği kaldırmak lazım, eşitsizliği kaldırmak lazım.
Kanun işte her şey kanun değil, biraz da vicdan kanunu. Düşünmesi lazım o kiracının ya. Yan taraftaki iki giriş altı on sekiz bin, ben ödüyorum üç bin iki yüz elli. E şu mal sahibiyle görüşeyim de biraz arttırayım demesi gerekmez mi? İşte diyorum ya, biz Nasrettin Hoca'ya döndük. Sen de haklısın. O da diyor ki benim maaşıma zam mı geliyor ki diyor. Ama burada tabii devletin de hataları var. yüzde yirmi beş sınırını koydun. E sen Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün elindeki yerlerin kiralarına iki yüz, üç yüz, yüzde iki yüz, üç yüz zam koyarsan önce senin örnek olman lazım. Devlet kendi elindeki mülklerine yüzde iki yüz, yüzde üç yüz zam koyuyor. Öbür tarafta vatandaşa yüzde yirmi beş sınırı koyuyor. Burada kanun koyucu ya söylenecek bir şeyim yok. Ama ortadaki veriler bunlar. Emlakçıları disiplinize edebilmek için kanun lazım. Müteahhitlere disiplinize edebilmek için müteahhitlik kanunu lazım. Müteahhitlerin diyorum bir odası yok. Berberler odası var, müteahhitler odası yok. Milyar dolarlarla bir sektör. İki, burada gerek belediyelere bir bakın, Türkiye bir deprem bölgesi. Türkiye Cumhuriyet tarihinde belediye başkanlığı yapıp da kimseye ruhsat vermeyen bir belediye başkanı. Namusuyla, şerefiyle, onuruyla görev yapan belediye başkanlarını tenzih ediyorum, ayırıyorum. Ama onun dışında hırsız takımına buradan söylüyorum. Bakın, binalar şehirlerin aynasıdır. Yapmayın. Bu arabesk yapılaşmaya deprem bölgesi. Kar gayesiyle ben yaptım oldu yapmayın. Bak Türkiye her yer sallanıyor. İmdat çığlığı atıyor. Ne oluyor burada, geliyor iş müteahhitlere dayanıyor. E, kanunu olmayan bir müteahhit Art niyetli olan istediği gibi deniz kumuyla da bina yapıyor, bilmem temel atıyor. Allah rızası için o namuslu belediye başkanlarını ayırıyorum. Öbürlerine ne olur az çalın.
Evet.
Ruhsat verirken dikkat edin. Etmezseniz Türkiye bakın sapır sapır dökülüyor. yetmiş bir vilayet imdat çığlığı atıyor. Sadece İstanbul'da bir buçuk milyon riskli yapı var. Bunun üç yüz binini acilen elden geçirilmesi gerekiyor. Bu sadece İstanbul. Türkiye. Ben bir kere belediyelerin politikacılarından alınması taraftarıyım. Bir belediye akademisi kurulur. Devlet belediyeleri kendisi götürmesi lazım.
Yani bürokrasiden mi gelsinler?
Tabii. Yani devlet belediyeleri devlet alsın. Politikacılar elinden bir A parti. Kendi parti yandaşlarına ihale veriyor. Kendi yandaşlarını işe koyuyor. Öbür tarafta B partinin adamı esamesi okunmuyor.
Orada da bir handikap söz konusu değil mi Salim Bey? Yani şimdi akademiden mezun oldu, işte devlet memuru olarak atanacak. Dolayısıyla kendisini atayacak kişiye bir minnet, bir biat söz konusu olmaz mı? Bir orada da bir haksızlık uygulama olmaz mı?
Şöyle olacak. Bakın. Yargıtay gibi, Danıştay gibi, Sayıştay gibi bağımsız bir kuruluş yapacaksın. Bunlar denetleyecek. Bağımsız olacak. Yani bir politikadan kurtaracaksın yani. Bu sefer A parti gelir, B parti gelir. Kendi adamını belediye başkanı atamar, atayabilir. Bunun önüne geçmek için bağımsız bir kurul yapılır. Yolsuzluğu Önleme Bakanlığı olur veya bir genel müdürlük olur, müsteşarlık olur. Politikacıların elinden belediyeler alacak. Ben belediye başkanlığı yaptım. Nereden neyi götürdüklerini biliyorum. Onun için yapmayın diyorum. Müteahhitlik kanunu, emlakçılık kanunu, bakın belediye bunlar üçü, üçü Siyam ikizleri gibi diye kabul et. Belediyeler, müteahhitler, emlakçılar. E şu andaki gayrimenkul piyasasının içerisindeki üç unsur bunlar. Belediyeler ruhsat veriyor, yapıyor. Belediye müteahhit yapıyor. Emlakçı da satıyor. Ya bak kanun
İşte emlak sektöründe birçok bu spekülatif faaliyetlerin, hareketlerin arkasında emlakçılar olduğu söyleniyor. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
şöyle, her meslek grubunda çürük var. Türkiye'de nereye atsan fışkırıyor. Her meslek grubundan insanlar çıkıyor.
Muhakkak.
Haliyle soyutlayamazsın ki emlakçı da bu toplumun içerisinde bir grup. Kanun olsa biz bunu konuşmamış olurduk. Kanun koyucu yaptırım koyar. Adam bir defa suç işler, ikinci işleyemez. O da var emlakçılar.
Kurum odası ya da bu
O da mesela o var var.
bir aktif çalışma yaptırımı yok mudur?
Oda başkanı mesela Hakan Akçam.
Evet, Hakan Bey'in
Çok iyi çalışıyor.
birçok röportajını görüyoruz.
Çırpınıyor. Kanun Çıkarılması için uğraşıyor. Biz de yardımcı oluyoruz. İnşallah emlakçılık kanunu çıkar. Odaya şikayet edildiği zaman eğer o emlakçı odaya kayıtlıysa o da yaptırım uyguluyor. Ama kanunla uygulanması lazım esasında yaptırımın.
Evet.
Bireysel bir odayla değil. Kanun olsa zaten odanın yaptırımına gerek olmaz.
Oda da bu noktada e, bağımsız sanıyorum değil mi? Devletin bir S T K olarak çalışıyor.
Bağımsız şöyle oda ne yapar? Ceza veremez, onun üyeliğini iptal eder.
Hı.
Bu yeterli olmaz. Kanun olacak ki adam maddi ve manevi bir cezaya muhatap olsun ki bir daha yapmasın.
Yani üyeliğini iptal edilmesi mesleği devam ettirebiliyor anlamına mı geliyor?
Hayır, gider Ankara Ticaret Odası'na kaydolur.
Yani anladım. Yine devam edebilir yani.
Faaliyetini yine sürdürür. Art niyetli kişi hiçbir yere kaydolmaz.
Evet.
Yine sürdürür. Dolandırıcıya
Yasal yaptırım yok bu noktada yani.
dolandırıcıya kılıf bulamazsın ki.
Doğru.
Her türlü kılıfa girer. Önemli olan iyi niyettir. Esastır. Bir telefon, bir sekreter koyup Salim Taşçıoğlu'yum demek çözüm değil. Buraya biz kırk yılımızı vermişizdir. Yani toparlarsak,
Evet, toparlayarak bitirelim.
toparlarsak insanın vicdani en iyi kanundur. Acilen müteahhitlik kanunu, emlakçılık kanunu çıkması gerek. Belediyelerin de dediğim gibi ıslaha ihtiyacı vardır.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.